Niye bu kadar ucuz bu et? At eti olmasın sakın.
Abi böyle sürecek mi ya? He? Aralarında güven problemi olan genç çiftlere döndük. Hayır ben sana mis gibi et getiriyorum taptaze. Sen beni sorguya çekiyorsun. Meyvelerde bir problem çıktı mı?
Çıkmadı vallahi Allah. Allah için çıkmadı ha. Güzeldi meyveler ha.
Ee daha ne? Ya bak sen bu eti alırsın, çok güzel kavurma yaparsın.
Of, ne diyorsun?
Haşlama yaparsın.
Anam anam.
Et sote yaparsın, mangal yaparsın. Hatta çiğ çiğ ye be. Öyle güzel et. Ana. Kaç kilo?
Arkadaş dünyayı yediniz ya. Dokunmasın da sonra. Ya Erdal, hamile olan sen değilsin ki Nurten. Yani onun aşermesi gerekmiyor mu?
Ermiyor İskender. Vallahi ermiyor. Çok zorladım ama kadın aş diyor, erdim demiyor. İhsan Bey bir tabak daha istiyor.
Bir tabak nerede?
Baba bir dakika dursana. Bir şey takıldı aklıma. Deminden beri yiyoruz böyle. Dünyaları yedik burada da çok merak ettim Erdal abi. Sen bu kadar eti nereden buldun acaba? Kurban mı kestin?
Yok ya. Ne kurban kesmesi? Bizim şeyden aldım, Telat'tan aldım ya. Çok ucuza geldi. Vallahi öyle böyle değil.
Erdal abi, Erdal abi Allah seni, Allah başımızdan eksik etmesin Erdal abi. At mı eti yedirdin bize?
<laughs> Erdal, çorbandan kıl yumağı çıksın. Emi.
Erdal abi o atın böyle ağzı böyle vardır ya böyle dudakları böyle, böyle brrrs yapınca o böyle ağzı brrrs olur böyle. İnşallah at gelsin böyle brrrs yapıp dudaklarıyla o senin bıyıklarını emsin, ağzını emsin. At senin ağzını emsin inşallah.
At eti mi yedik biz?
He.
Ay.
Ya bizi bırak. Bizi bırak, biz yedik neyse. Babam yedi.
Baban.
Babam yedi, babacığım kendi atını yedi.
Aha da anladı vallahi. Atını yedin anladı. Çok güçlü mü ki o?
İhsan Bey!
İhsan Bey!
İhsan Bey!
İhsan Bey!
İhsan Bey!
Ne oldu? Ölmüş mü? Ölmüş mü? Ölmüş mü? Ah! Biz de yedik o etten. Biz de öleceğiz İskender! Etten öldü. Erdal yapışma, hepsi senin yüzünden Erdal! Ee, ne yapacağız şimdi? Gömelim gitsin bahçeye. Üzerimize kalır. Siz yaptı derler bak, söylemedi demeyin. Durun! Adam yaşıyor! Ne? Yaşıyorsa hastaneye götürelim, ölmüşse gömelim. Evet!
Açılın, açılın! Ben doktorum.
He? Aralarında güven problemi olan genç çiftlere döndük. Hayır, ben sana mis gibi et getiriyorum taptaze. Sen beni sorguya çekiyorsun. Meyvelerde bir problem çıktı mı?
Çıkmadı vallahi Allah. Allah için çıkmadı ha. Güzeldi meyveler ha.
Ee daha ne? Ya bak, sen bu eti alırsın, çok güzel kavurma yaparsın.
Of, ne diyorsun?
Haşlama yaparsın.
Anam anam.
Et sote yaparsın, mangal yaparsın. Hatta çiğ çiğ ye be, öyle güzel et. Ana! Kaç kilo?
Arkadaş dünyayı yediniz ya, dokunmasın da sonra. Ya Erdal, hamile olan sen değilsin ki Nurten. Yani onun aşermesi gerekmiyor mu?
Ermiyor İskender. Vallahi ermiyor. Çok zorladım ama kadın aş diyor, erdim demiyor.
İhsan Bey bir tabak daha istiyor. Bir tabak nerede?
Baba bir dakika dursana. Bir şey takıldı aklıma. Deminden beri yiyoruz böyle. Dünyaları yedik burada da çok merak ettim Erdal abi. Sen bu kadar eti nereden buldun acaba? Kurban mı kestin?
Yok ya. Ne kurban kesmesi? Bizim şeyden aldım, Telat'tan aldım ya. Çok ucuza geldi. Vallahi öyle böyle değil.
Brrs. Brrr.
Erdal abi, Erdal abi Allah seni, Allah başımızdan eksik etmesin Erdal abi. At mı eti yedirdin bize?
<laughs> Erdal, çorbandan kıl yumağı çıksın. Emi.
Erdal abi o atın böyle ağzı böyle vardır ya böyle dudakları böyle böyle brrrs yapınca o böyle ağzı brrrs olur böyle. İnşallah at gelsin böyle brrrs yapıp dudaklarıyla o senin bıyıklarını emsin, ağzını emsin. At senin ağzını emsin inşallah.
At eti mi yedik biz?
He.
Ay.
Ya bizi bırak. Bizi bırak, biz yedik neyse. Babam yedi.
Baban.
Babam.
Babam yedi, babacığım kendi atını yedi.
Aha da anladı vallahi. Atını yediğini anladı. Düştü mü ki o?
İhsan Bey! İhsan Bey!
İhsan Bey. İhsan Bey.
İhsan Bey! Ne oldu? Ölmüş mü? Ölmüş mü? Ölmüş mü? Ah! Biz de yedik o etten.